Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün size ruh eşi açılımları yapmak istiyorum. İçimden öyle geldi. Ee, ruh eşi açılımları nedir? Aslına bakarsanız enerjinizin tuttuğu, senaryonuzun e, uyduğu, e, hangi enerjiler olduğunu kendiniz bu açılımları izleyerek çıkartacaksınız. E, şu an elimde ilk Assyranta ve Turan karakteri var. Bunlar enerjilerdir arkadaşlar. Siz bu karakterde olmak zorunda değilsiniz. Bu enerjide olma anlamına geliyor ki şu an e, şu anın enerjisinde, yani bu videoyu izlediğiniz andaki e, enerji bu olacak demek oluyor. Assyranta nasıl bir karakterdir? E, Assyranta esmer bir kadındır ama esmer olmak zorunda değilsiniz. Ben size dediğim gibi bu kadının enerjisini anlatıyorum. E, vefalı bir kadındır, bir anne olabilir. E, aynı zamanda da e, çok temiz ruhlu, e, sevgisini çok net gösterebilen, mağrur bir dişil enerjidir. Turan karakteri ise, e, Turan biraz korkak bir e, yapıdadır, e, yapı itibariyle. E, kadınları sever, İlişki olarak çok ciddi bakmaz ama sevdiği kadını prenses gibi hissettirir. E, bu derece e, mutlu olabilirsiniz, mutlu edebilir. <clears throat> Biraz huysuzdur, biraz da dengesizliği vardır. E, bunlar dediğim gibi bu kişiler, bu karakterler. Ama bu karakterlerin özelliğini taşımak zorunda değilsiniz. Açılım sizi hikayenize götürüyor olması gerekiyor. Evet, bakalım şimdi ruh eşinde Assyranta ve Turan için neler çıkacak? Dediğim gibi senaryo sizin için önemli. Kolektif açılımdır arkadaşlar. yüzde yüz uyumlanamayabilirsiniz. Ama önemli olan e, Assyranta ve Turan karakterine yakın durumda olup olmadığınız. Önemli olan bunlar arkadaşlar. Evet. Şimdi bu e, dediğim gibi karakterleri sorgulamayın. E, bu açılımları benden dinledikçe hangi karakterlerle uyumlandığınızı zaten kendiniz çıkarmış olacaksınız arkadaşlar yavaş yavaş. Benim mesela kendimce bir karakterim var. E, hayatımdaki insanla olan e, ruh eşli beraberliğimin e, karakterleri var. Bunlar sizlerin hikayesine, durumuna, yaşadıklarına göre değişiyor. Evet, bakalım.
Bakalım Assyranta, Turan. Birer tane de buraya enerjileriyle alakalı kart çekelim. Sonra açalım. Hmm. Evet. Bakalım yaşadığınız şeyler, durumlar nelermiş? Hepsini bir açmak istiyorum. Birbirinize karışmayın kartlar. Evet. Şimdi şöyle. Ee, dişil enerjiyle başlıyorum. Genelde hep erille başlıyorlar. Ben hep dişille başlıyorum. Şimdi dişil enerji ikili bir durumda var. Durumda e, bulunabiliyor olabilir. Bulunuyor olabilir. E, bu parasal bir durum da olabilir. E, bu konuyla alakalı bir e, yavaşlama söz konusu diyor. Bu yavaşlama e, belki ilişkinizle alakalı da ikili bir durumda kalmış olduğunuzu söyleyebilir. Yıldız kartı ve hayal kartı, zaten siz e, bu erili çok seviyorsunuz. Onunla ilgili hayalleriniz varmış. E, vefalı bir kadında olduğu için Assyranta bekleme enerjisinde, e, vefalı bir şekilde bekleme enerjisinde olmuş olabilirsiniz. Kılıç Kralı ve dostluk. Arkadaşlar burada yine bir önceki açılımlarda da sanki böyle bir şey vermişti, hatırlıyorum. E, Assyranta'nın, yani buradaki dişil enerjinin bir dostu var. Dostuyla alakalı bir konuşma gerçekleşiyor. Keskin bir karar alıyor ama mantıkla alakalı bir karar alıyor. Bu aldığı karar da e, biraz dişil enerjinin modunu düşürüyor. Sanki o eski ahengi, o eski ruhsal e, sağlığı e, yerinde değil. Ama bunu arkadaşı bozmuyor. Aslında belki de bazı şeyleri görmesini sağlıyor arkadaşlar. Yolculuk kartı çıktı ama bu yolculuk neyle alakalı bir yolculuk? Bakalım bu bir dönüşüm yolculuğu mu? Neyle ilgili bir yolculuk? Onu bir öğrenmeye çalışalım. Evet, kendine yolculuk aslında. Yani burada bir şeylerin farkında olmuş olan bir dişil enerji söz konusu. Yani ben onunla ilgili e, hayal kurdum, onu çok sevdim, çok değer verdim. E, bunu zaten arkadaşınıza da anlatmışsınız ve sonrasında mantıklı bir karar verilmiş. Belki bir bu yoksunluk enerjisini daha net hissetmiş olabilirsiniz ve evet, ben artık kendi değerimin farkında olmak istiyorum. Kendime, benliğime bir yolculuk e, gerçekleştirmek niyetindeyim dediğiniz bir nokta söz konusu olabilir şu an Assyranta enerjisiyle uyumlanan dişil enerjiler için. Diğer taraftan E, Turan, e, Kılıç Sekizlisi ve Aşıklar çıktı. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu zaten Büyük Arkana'dan geldi. E, Kılıç Sekizlisi kartı bir şekilde aşkında bile kısıtlı olduğunu söylüyor eril enerjinin. E, evet aşık, evet seviyor, evet evet diyor her şeyden önce. Aşıklar kartı aynı zamanda bir kararda evet demektir. Ama kısıtlı olduğu bir durum var. Hani gözleri ve elleri bağlı. Aslında hareket edebilir ama sadece kısıtlı olduğu durum e, evliliği olabilir. Eğer eril enerji evliyse. Ya da e, bu konu eğer sizinle evlenmekse niyeti, evli değilse bu konuyla alakalı her şeyi oluruna bırakmış, kadere bırakmış. Nasıl olacaksa kader bize ya da zaman bize göstersin dediği bir nokta söz konusu olabilir. Eğer evlilik söz konusuysa, erilin hayatında başka bir dişil enerji varsa onunla herhangi bir duygusal birlikteliği yok. Evet, belki kağıt üzerinde bir şey olabilir ama o tarafı da bitirmiş değil. Bunu da söyleyeyim. Onunla alakalı da bir bitmiş bir şey yok. Şimdi burada e, dişi, eril enerjide şöyle bir şey var. Artık bir bıkkınlık var. Hayatından bıkkınlık, işte duygularından bıkkınlık. Belki buraya, yani eğer evliyse oraya kendini tam veremiyor. Değilse bile fark etmiyor. Size de tam olarak kendini veremiyor. Ve sürekli alıcı pozisyonda olduğu için bugüne dek bundan dolayı da artık bıkkınlık enerjisi çalıştırıyor. Artık yeter diyor. Ve isteği şu ki e, hayatıyla alakalı bu aslına bakarsanız bir dengeye oturtmak ve bu konuda bir başarı elde etmek istiyor. Yani hayatını artık bir dengeye getirmek istiyor. Bu mesaj sevgi meleği olduğu için e, burada da aşıklar kartı var. Muhtemelen içinde bulunduğu durumdan dolayı çok bunalıyor, çok sıkılıyor, seviyor. Hani sevgi meleği de çıktı. Yine de bir enerji kartı da buraya e, alacağım. Dönüşüm tarotu. Hani bu sevgi meleği ne için çıktı? Ego. Ha. Tamam. Şimdi şöyle <laughs> bir anda böyle bir <laughs> afalladım. Ya ego beklemiyordum açıkçası. Şöyle e, aslına bakarsanız seviyor ama içinde bulunduğu durumdan dolayı hani haksız ya. Size bir şey söylettirmeyecek ya, o pozisyonda ego yapıyor. Yani sanki doğru yapıyormuş havası vermeye çalışıyor. Böyle bir enerji söz konusu. Burayla alakalı e, bir de neredeydi bu kartlarım? Hı. Rumi'den almak istiyorum. Bakalım Rumi dişil enerjiye ne söyleyecek?
Assyranta. O iki tane geldi. Eril enerji için ne söyleyecek? Kupaların altılısı. Hmm. Şimdi bu adamda bir özlem var. Buradaki eril enerji hayatında e, olanlardan memnun değil. Ve bir şeyleri özlüyor. Belki sizinle geçmişini özlüyor. E, ki bu aşık bu adam size yani. E, ruhsuz bu adam. Yani bir şeyler eksik hayatında. Sizi özlüyor. Geçmişini özlüyor. E, belki yaşadığı önceki hayatını özlüyor. Ama özlem duygusu var. Sizde de <laughs> şöyle bir duygu var. Adalet ve araba. Şimdi adalet istiyorsunuz zaten. Size saygı duyulmadığını, adaletsiz davranıldığını düşünüyorsunuz. Ve araba kartı da zaten gidiş kartı. Burada da yolculuk vardı. Hani bu da hem içsel bir yolculuk mesajı veriyor, hem aynı zamanda da araba şu anlama da geliyor. Artık kendi hayatınızın iplerini elinize almak isteyişiniz. Erilden e, özgür bir şekilde, ondan bağımsız bir şekilde kendi hayatınızı elinize almak ve kendi değerinizin farkında olmak istiyorsunuz artık sevgili Assyranta, sevgili dişil enerjiler. Eril enerjinin durumu da e, aynı döngüde gidiyor. Aşık ama kendini kadere bırakmış. Bir takım şeylerin dengeye gelmesini bekliyor. Ama öyle armut piş ağzıma düş olmuyor sevgili Turan. Yani bir şeyler yapman gerekiyor. Evet, burası böyleydi. Şimdi Assyranta ve e, Turan'ı kaldırıyoruz. Diğer ruh eşimize geçiyoruz. Diğer ruh eşimizde bakalım bakalım neler oluyor. Hangi ruh eşi gelecek acaba? Bir de onu da merak ediyorum ben. Kendi kendilerine atıyorlar onlar. Biz önce biz önce biz diye. Bakalım bu sefer hangisi atacak? Evet. Şimdi buraya kaldırmıştım ruh eşlerimizi. Şöyle. Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum bu. Dastar ve Dare. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Dediğim gibi bu ruh eşleri kendinizi eğer ruh eşi olarak hissediyorsanız, Hayatınızdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle bu nasıl oluyor? Ee, mesela yıllardır bir türlü kopamıyorsunuzdur. Dönüp dolaşıp yine bir araya geliyorsunuzdur. Ee, işte ona ait her şeyi hissediyorsunuzdur. İyi ya da kötü sevinci size yansıyordur. Üzüntüsü size yansıyordur. Ee, e, asla bir kopuş olmuyordur. Çünkü ruh eşlerinde asla bir kopuş olmaz, bitiş olmaz. E, altı ay sonra da bir araya gelebilirler. Bir sene sonra da tekrar bir araya gelebilirler. Yani asla bitiş vermez ruh eşleri arkadaşlar. Ruh eşi, ikiz ruh, e, ikiz alev, artık nasıl değerlendiriyorsanız. Evet, şimdi e, bu arada bunları da söylemek istiyorum tabii ki. Şimdi e, da, e, Dastar dişil enerjimiz şöyle. E, bu çok çalışkan bir e, dişil enerjidir Dastar. Hareketlidir ama sakin bir mizaca sahiptir. Ama şöyle bir handikap, <laughs> handikap demiyorum, şöyle bir negatif tarafı var. Çıkarları için en yakın arkadaşını bile oyunlar oynayabilir Dastar. Yani <laughs> aynı zamanda bu e, ruh eşleri aynı zamanda evli de olabilirler arkadaşlar. Şimdi evet da, e, Dare'ye geliyoruz. Diğer e, eril enerjimize. Dare de iyimserdir. Cesur bir adamdır. E, ama biraz şüphecidir. Yani böyle çok e, her şeyden bir şey kapabilir. Öyle söyleyeyim. E, ama şöyle de bir durumu vardır. E, mutluluğun sözünü verebilir. Yani o derece e, sevebilir. Onu söyleyebilirim. E, ama <laughs> biraz dengesiz tarafı da vardır. Sözünden de cayabilir arkadaşlar. Titiz bir e, yapısı vardır. Evet, şimdi Dastar ve Dare ikiz ruhlarımızın, ruh eşlerimizin neler yaşadıklarına bir bakalım. Evet. Kartlar oldukça çok, o yüzden bunları böyle şimdi şöyle alıyorum. Evet, eril enerjimiz Dare'ye bakıyoruz. Evet, bakalım. Ayrılın birbirinizden. Ayrılın, uzak durun. <laughs> Hmm. Ay, bu buranındı değil mi? Evet. Ya şu kadarcık yer, her tarafım kart dolu. Bir görseniz masayı.
Hmm. Şimdi evet. Şimdi eril, pardon dişil enerjiyle şöyle başlıyoruz. Dişil enerji seviyor. İç sesi de ona diyor ki bu adam senin ruh eşin. Hiçbir zaman kopamayacağın, çok sevdiğin ruh eşin. Şimdi diğer taraftan asılan adam var. Normalde bu erilde çıkardı ama bu sefer dişilde çıktı. Ben bu dönemde e, dişillerin gerçekten mükemmel bir uyanışa geçtiğini düşünüyorum. E, dişiller için hayat eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü o bağımlılık çalıştıran, sürekli e, erili arayan soran, ayrıldıysak e neden ayrıldık, e ne oldu, her şeyi sorgulayan, e, işte sürekli erilin erile mesaj atan, arayan, neredesin, ne yapıyorsun, şüphelenen o, o dişiller gitti. Onlar tarihe karıştı çok şükür. Çünkü e, artık bir karma sona erdi. E, artık dişiller yön değiştirmeye ve dönüşüme doğru e, yol almaya başladı. Şimdi buradaki olaya hiç şaşırmadım o yüzden. Artık dişiller bekleme moduna geçiyor. Yani eril hep bir bekleme böyle işte aman dur bakalım ya kısmet. Ya da ya şu işler de bir hallolsun da ondan sonra. Artık bu sözleri eril değil dişil söylüyor. Ben şimdi açılımları hemen her gün açılımlara yapıyorum. Her danışanımda farklı bir hikaye çıkıyor ve e, hikayelerin çoğunda dişlilerin yaptığı hatalar çıkıyor ortaya. Şimdi burada da e, açılıma dönersek <laughs> tamamlanma istiyor evet ama askıda. Yani ben artık bir şey yapmam. Bu saatten sonra ben hamle yapamam. Hiç uğraşamam <laughs> diyor yani dişil enerji. Ve diyor ki ben de gelsem sen de gelsen ne fark eder? <laughs> Önceden mesela dişil derdi ki yani ay gelsin, arasın, sorsun, ne zaman arayacak? Eril gelecek mi? Eril gelecek mi? Hani <laughs> böyle sorular var ya. Yani böyle bir derdi kalmamış artık. Ha gelirse sıfırdan başlarız diyor. Ama ha gelmese de olur, gelse de olur. Ya bunu yaşıyorsunuz gerçekten içsel olarak ya da bunu yansıtıyorsunuz. Ve iyi ki de böyle yansıtıyorsunuz arkadaşlar. Mücadele ediyorsunuz içten içe.
Ama bunu şakaya veriyorsunuz. Yani bunu göstermiyorsunuz. Bunu hayatınızı başka şeylerle doldura, doldurarak yapıyorsunuz. Bir şekilde izole etmişsiniz kendinizi dişil, eril enerjiden sevgili dişiller. Çok iyi yapmışsınız. Bravo. Tebrik ettim size. Evet. Erillere geliyoruz. Eriller tabii ki şöyle. Eriller size aşık. <laughs> Size aşık. Yani bir bütünlük istiyor. Bir araya gelmek. Bakın ellerin ellerine e, tutuşmak için uğraşıyor. E, bir bütünlük içinde olalım. Duygularımız zaten var. Duygularım zaten var diyor. Ve bir bütünleşme istiyorum. Seninle bir araya gelmek, seninle kutlamalar yapmak, eğlenmek, coşmak, içmek, her neyse artık bu. Hani e, kutlamalar var bakın. Ya bu doğum günü olur, özel gününüz olur ya da hiçbir gününüz olmaz. Sadece onunla keyif aldığı, sizinle keyif aldığı için bunu yaşamak istiyor olabilir. Hmm, evet, şimdi şöyle bilinçaltında da şöyle bir şey düşünmüş arkadaşlar. Ya ben bu maceraya atıldım ama yani ben kendime ne yaptım? Ya ben önceden tılsım kralıydım. <laughs> Ben önceden ee, ne dersem o olurdu. Ben koltuğumda otururdum, o gelirdi. Ben beklerdim diyor. Ve yanılsamaların dibini yaşıyor. <laughs> Dibi yani. Bakın, yanılsamaların ötesi ve büyük arkana yani. yirminci kart. Yani adam bildiğiniz dumur olmuş. <laughs> Dumur yani. Süpersiniz. Ben çok beğendim. Bravo size arkadaşlar. Çok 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 beğendim. Sevgili dişil enerjiler. Şimdi eriller bana kızıyordur ama yani hak ediyorsunuz artık. Yapacak bir şey yok. Yapmayın şimdi. <laughs> Ben bunları söyledim diye eyleme geçmeyin sakın. Sakın <laughs> eyleme geçmeyin. Bunu görmemiş olayım. Şimdi burada e, olduğunuz yerde kalın arkadaşlar. Çok iyi gidiyorsunuz. Süpersiniz. Sakın sakın sakın. Hmm, tamam. <laughs> Tövbe için eylem yapabilirsiniz. Evet. Dua edin, tövbe edin. Evet, nasıl güzel oluyor, nasıl güzel oluyor. Şu anda ne hissediyor biliyor musunuz eriller? Size geleceğim şimdi. Eriller ne hissediyor biliyor musunuz? Yani Dare ve Dastar enerjisinden bahsediyorum. Bu ruh eşi açılımından bahsediyorum. Ya ben öyle çok sevdim, öyle bir bahçenin içine düştüm ki. Ha ben nasıl bunu yaptım? Yani hani sanki Dare diyor ki ya ben bu kadar aşık olabilecek, bu kadar bir kadına, bir kadının ellerine ipleri verecek biri değilim. Ben bunu nasıl yapıyorum? Ben bunu neden yaptım diye kendini sorguluyor. Yazık. Çok üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm. <laughs> Şimdi burada da şöyle bir şey var. Ya işte hem cinslerimi koruyorum, yapacak bir şey yok. Bazı erillere de acıyorum tabii açılımlara göre ama yani burada üzülmüyorum. Eylem arkadaşlar, yapacağınız eylem eylemsizlik.
Hani şöyle algılıyoruz bunu. Eylem yapmaya tövbe. <laughs> Tamam mı? Eylem yapmaya tövbe. Bitirdik. Aldım, kabul ettim. Gayet de güzeldi. Ee, evet. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, ruh eşi videosunda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.